Bu yaralı yürek kanadıkça hiç kimseyi sevemezsin daha. Yüreğe değen bir söz duymayacaksın. Bakışların görmeyecek kimseyi. Bu can, bu bedende oldukça o tüm hücrelerinde yaşayacak senin. Sevmenin ne demek olduğunu, yüreğin ve bağlılığın ne olduğunu bir sen bileceksin, bir de Allah. Sevgilerini meze yapanlar seni anlayamayacaklar. Bilemeyecekler ki sen düşündükçe yari, çiçekli yaz bahardır tüm zamanlar.